Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları. Son birkaç yıldır neredeyse bizim varımız yoğumuz borsa olmuş. Neden diyeceksiniz? Hani daha önce bize hep borsa işte kumar yeridir, işte borsada kaybedersin, borsada batanlar şöyle oldu, böyle oldu diye çok konuşuldu değil mi? Mutlaka sizin hayatınızda da böyle şeyler olmuştur. Ama son birkaç yıldır özellikle şu faiz hassasiyetinden dolayı düşürülen faizlerden, yükselen enflasyondan dolayı, hani şu doları tutmak için hükümetin yaptığı politikalardan dolayı, hani şu pozitif reel faiz mi, negatif reel faiz mi? Ondan dolayı borsamızdaki şu rally geldiğimiz noktada hani böyle bir şeyi daha önce hiç görmemiş borsamız. Şöyle bir grafiklere bakmak istiyorum. Bakın şu bizim Froto Ford Otosan grafiğimiz. Şu da BIST 100 grafiğimiz. Şöyle bir bakarsanız bundan 2 yıl 3 yıl öncesine pek öyle büyük rally görmüyorsunuz. Hani 900 puandan kaça gelmiş? 990'a. Kaça gelmiş? 1800'e. 2'ye katlamış. Ama 2021 Aralık, bakın 2022, 2 yıl önce 2100 puan olan BIST 100 endeksimiz geldiğimiz noktada 7600 lira kadar yükselmiş durumda. Biraz daha şunu küçülteyim. Şimdi arkadaşlar Ford Otosan'ın şu son geldiği duruma bakıyorum. Yani diyorum ki hareketli ortalamalara sadık kalalım. Nereden baksanız az kalmış 200 günlük hareketli ortalamaya dokunmasına 730 liralardan geçiyor. Şu an 746 lira. Bana çok kişi yorumlarda işte uzun vade hangi hisse biriktirilir? Alın size borsa üzerine profili paylaşmış. Batmayacak kadar büyük şirketlere ortak olun diyor. BİM, Arçelik, Ereğli Demirçelik, Şişecam, Türk Hava Yolları, Tüpraş, Ford, Koç, Sabancı, Türk Traktör, Migros, Enka İnşaat. Batmayacak kadar büyük şirketler. Bunu niye söylüyor? Bunların içinde ihracat var. Bunların içinde nakit döviz fazlası var. Bunların içinde duran varlık patlaması var. Bunların içinde Türkiye'nin, dünyanın 2 numarası var. Türkiye'nin 1 numarası var. Holdingler var. Koç grubu var. Sabancı grubu var. Perakende şirketleri var. Belki de Balkanların, belki de Türkiye etrafındaki sınırların en çok iş alan inşaat şirketi var. Tüpraş var. Türk Hava Yolları var. En çok lokasyona, değil mi? Ben dünyanın belki de en çok lokasyonuna havacılık yapan, taşımacılık yapan bir Türk Hava Yolları var. BİM var.
Yani demem o ki uzun vade yatırım yapacaksanız, kademeli birikim yapacaksanız bu şirketlerden birkaç tanesini seçeceksiniz. Fiyata bakmaksızın birikim yapacaksınız. Siz görmezseniz, meyvelerini yemezseniz çocuklarınız yer. Yani uzun vadede hani finansal özgürlüğünüzü yakalarsınız. Hani emekli olduğunuzda bir ek gelir sahibi olursunuz. Niye bize hep derler işte ev sahibi ol, evin olsun, kirayla uğraşma, işte kapının önünde bir araban olsun, işte bir sigortan olsun. Hep derler ya hani böyle garantin olsun. Ya uzun vade hangi şirket olursa olsun BİM'in şu an mahallenizdeki BİM mağazasından içeri girin. Kardeşim benim 50 bin lira param var, 10 bin lira param var, 20 bin lira param var, ortak olmak istiyorum deyin bakayım ne diyecekler size. İşte bu size bu imkanı tanıyor. Yani demem o ki uzun vadede borsada uzun vade yatırım yapmak isteyenler şöyle batmayacak kadar büyük şirketlere ufak ufak kademeli maaşının belli bir kısmıyla aydan aya haftadan haftada ufak ufak eklemeler her zaman iyidir arkadaşlar. Batmayacak kadar büyük şirketler, too big to fail. Yani bu daha önce sizlerle de paylaştım ben. Umuyoruz son 2 yıldır devam eden bu borsadaki fırsat önümüzdeki yıllarda da devam eder. Umuyoruz ülkemizdeki vatandaşlarımızın şu kafasındaki borsa kumardır, batarsın, işte oyundur algısı yıkılır. Halka arzlar için gelen 7 milyon, 6 milyon, 6 milyon, 7 milyon vatandaşımız var değil mi? Bunlar az çok borsadan ne olduğunu anladılar. Umuyoruz onlardan ufak ufak şöyle birikim yapan vatandaşımız olur. Çocuklarına, kendine olmasa bile çocuklarına ufak ufak bir birikim bırakır arkadaşlar. Biz buradayız. Biz buradayız. Halka arzları her ne kadar son haftada üzse de bizi, biz burada olmaya devam edeceğiz. Görüşürüz tekrar.